Evet arkadaşlar, biliyorum ki deprem hazırlıkları yapan var. Deprem çantasında ne olur bunları öğreneceğiz öncelikle arkadaşlar. YouTube'dan iyicene araştıracağım. Ondan sonra gelip burada yayacağım sizinle bilgilerimi. Şu anda YouTube'da araştıracağım. Bana bir dakika, iki dakika süre verin. Deprem çantasının içinde ne olmalıdır? Onlar işte, ama benim bildiğim kadar deprem çantasının içinde su gibi eşya, su, su içecek olarak olmalıdır yani. Su en temel kaynağımız zaten. Onun olmamasına şey diyemem. Pil almalıyız bence yanımıza. Pil güzel. Çünkü neden? Işık, fener, fener alalım diyelim. Pil, pili lazım. Pili bitecek bu fenerin. Pil lazım. Pil alalım yanımıza. Paralarımızı alalım. Para, para en önemli şey. Çünkü parasız hiçbir şey vermiyorlar. Hayatta, dünyada parasız bir şey yok. Ben bile olsam ben bile vermem. Yani ticareti yapsam ben bile parasız bir şey vermem arkadaşlar. Size bile yani. Öyle bir şey yok. Eğer çekiliş yaparsak veririm. Ama çekiliş yapmıyorum şu anda. Bir şey yapmıyoruz yani. Ben de çekiliş yapmayı hiç planlamadığım için vermeyeceğim. Yani bu kesin net. Benim kurallarım açıkçası. Hoşçakalın.